Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berna Bağrıaçık. Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Turizm Rehberliği bölümünde okuyorum. Bugün size yaşamış olduğum şehir yani Manisa'da 3 önemli yeri anlattım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, şu an Manisa'nın en önemli kişilerinden birinin büstünü görüyoruz. Merkez Muslihittin Efendi. Biliyorsunuzdur ki Osmanlı döneminde Ahmetlere Şemsettin, Mehmetlere Muhittin, Yusuflara Sinanettin ve ismi Musa ve Mustafa olanlara da Muslihittin ismi verilirdi. Peki merkez ismi nereden geliyor? Bunu da hemen açıklayalım. Merkez Efendi'nin şeyhi Sümbül Efendi'dir. Sümbül Efendi bir gün öğrencilerini, talebelerini toplar ve onlara şu soruyu sorar. Eğer dünyada yaratma gücü sizde olsaydı siz ne yapardınız? Dünyayı değiştirecek neler yapardınız diye bir soru sorar. Ve öğrencilerin hepsinden söz hakkı almasını ister. Sıra sıra öğrenciler kalkar ve bir öğrencisi, efendim eğer benim böyle bir özelliğim olsaydı, benim böyle bir gücüm olsaydı ben yeryüzündeki tüm insanların namaz kılan, oruç tutan, ibadetlerini yapan saygın insanlar olmalarını sağlardım demiş. Ve Sümbül Efendi de onaylamış deyip başını onaylayıp celadeti diniye demiş. Bu dinin gücü, kuvveti anlamına gelir. Sonra öğrencilerinden bir tanesi daha söz hakkı istemiş ve efendim eğer ben böyle bir şey yapabiliyor olsaydım yeryüzündeki tüm kötülükleri yok eder, hep iyi insanlar olmasını sağlardım demiş. Sümbül Efendi yine onaylamış başını ve bu sefer selameti diniye demiş. Bu da dinin yine gücü, kuvveti anlamına gelmiş. Sıra bizim Merkez Efendi'ye geliyor. İşte soruyorlar yine sen ne yapmak isterdin? Ben abidi abid, fasık'ı fasık olarak bırakırdım. Zaten yaratılan alemlerin en güzel zamanındayız. Yani her şey kendisiyle güzeldir, değiştirmemize gerek yoktur diyor. Ve Sümbül Efendi bu cevabın üzerine bunu aşırı beğeniyor ve işte şimdi cevabı buldu, merkezini buldu. Yani doğru cevabı tekabül etti anlamında merkezini buldu deyip bizim Muslihittin Efendi'nin ismi Merkez Muslihittin Efendi olarak kalıyor. Peki şimdi soracak olursanız Merkez Muslihittin Efendi'nin kabri İstanbul surlarının dışında. Peki neden büstü burada diye sorarsanız, şimdi onu da ileride göstermiş olacağım büstü anlatacağım.
Evet, şu an Hafsa Sultan büstünü görüyoruz. Hafsa Sultan kimdir? Yavuz Sultan Selim'in eşi, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın annesidir. Kanuni Sultan Süleyman biliyorsunuz ki Manisa Şehzadeler şehri olarak bilinir. Kanuni Sultan Süleyman Sancak Beyliği görevi Manisa'ya gelir ve Manisa'da görevini yaparken aynı zamanda annesi de onun yanında beraber kalırlar. Hafsa Sultan aniden amansız bir hastalığa yakalanıyor ve bu hastalığına derman bulamıyorlar. Artık yani ölüm döşeklerinde öleceğini düşünüyor. Ondan sonra Merkez Efendi'yi çağırıyorlar. Merkez Efendi ile ilişkileri nasıl diye sorarsanız şöyle hemen kısa bir özet geçeyim. Yavuz Sultan Selim'in kızı Şah Sultan Lütfi Efendi ile birlikte Yanya'dan İstanbul'a doğru gelirlerken eşkıyaların baskınına uğruyorlar diyelim. Baskınına uğradıklarında Şah Sultan ve Lütfi Efendi ne yapacaklarını şaşırıyorlar ve o sırada Merkez Efendi geliyor ve haydutlar bunu, yani Merkez Efendi tabi o zamanların alimlerinden, görünce şaşırıyorlar, korkuyorlar ve <laughs> kaçıyorlar. Kaçtıklarından sonra Merkez Efendi de ortadan kayboluyor. Fakat Şah Sultan ve Lütfi Efendi onun Merkez Efendi olduğunu anlıyorlar ve ona İstanbul'da onun ismine özel cami yaptırıyorlar İstanbul'da, Eyüp Bahariye'de. Ve Merkez Efendi'nin tayinini oraya veriyorlar. Merkez Efendi burada bir süre talebelerini yetiştirdikten sonra Hafsa Sultan'ın yaptırmış olduğu Sultan Camii, birazdan oraya da gideceğiz. Sultan Camii'de dergahlıkta buraya gelmesi ricada bulunuyor ve Merkez Efendi dergahlıkta hocalık yapmaya başlıyor. Konumuza geri dönecek olursak Hafsa Sultan rahatsızlığına bir çözüm bulunamayınca Merkez Efendi'yi çağırıyorlar. Merkez Efendi hastalığını teşhis ediyor ve tam 41 baharattan oluşan bir macun hazırlıyor. Ve bunu Hafsa Sultan'a yediriyorlar. Hafsa Sultan bir süre sonra ayağa kalkıyor, iyileşiyor ve şöyle diyor: ben artık yaşamaktan ümidimi kesmişken bu macun sayesinde tekrardan dirildim, tekrardan ayağa kalktım. Yani bundan benim tüm halkım nasiplenmeli diyor. Görmüş olduğunuz Sultan Camisi'nin orada minarelerinde 500 yıl boyunca düzenlenen festivalimizde mesir macunları halka atılıyor. Yani bir nevi dağıtılıyor. Evet, şu anda Sultan Camii'mize gelmiş bulunmaktayız. Bu cami 1520 yıllarında Hafsa Sultan'ın isteğiyle yapılmış bir camidir. Ki Yavuz Sultan Selim vefat ediyor. Bu yüzden tahta Kanuni Sultan Süleyman'ın geçmesi gerekiyor. Kanuni Sultan Süleyman tahta geçtikten sonra caminin inşaatına uğraşması için Mimar Sinan'ın selefi, yani Mimar Sinan'ın da baş mimarı olan Mimar Acem Ali'yi çağırıyorlar İstanbul'dan buraya. Ve Mimar Acem Ali inşaatının tamamlamasıyla beraber 1522-1523 yıllarında görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tamamlanıyor camimiz.
Ve ondan sonra bu cami tamamlandıktan sonra Hafsa Sultan vefat ediyor. Vefat ettikten sonra buralarda darüşşifalar, imarethaneler onun anısına olaraktan yapılıyor. Ve arka taraflarda, şu an onu göremiyoruz. Arka taraflarda hangah denen yerler var. Bunlar da Manisa'ya ziyarete gelen insanlara, peki oteller gibi konaklama amacıyla yapılmış yerlerdir. Fakat Yunan işgalinden dolayı günümüze kadar ulaşamamışlardır, yanıp yakıldıkları için. Dilerseniz şöyle camimizi gösterelim. Evet, şu anda camimizi görüyoruz. Burada miktar var, balkon şeklinde. Bu ne diye soracak olursanız, tabii günümüz şartlarında önceden hoparlör ve mikrofonlar olmadıkları için imamların mihrap bölümünde namaz kıldırırken seslerini buradan duyurabilmeleri için yankı yapmasını sağlayan, dışarıda namaz kılan insanlara duymasını sağlayan bir yapıdır. Bu yapı bu şekilde. Ondan sonra mesela dışarılarda, duvarlarda görmüş olduğumuz şekilde mihrap şeklinde oymalı duvarlar yapılmışlar. Bu da hani dışarıda namaz kılan insanların sanki caminin içinde namazını kılıyormuş havasını vermek amacıyla. Yine duvarda kalem işlemesi ve bir yazı görüyoruz. Türkçe mealinde şöyle diyor: Allah'tan başka ilah yoktur. Allah meliktir, haktır. Muhammed onun elçisidir. Ayetinden bahsediyor bize burada. Yine buralarda görmüş olduğunuz gibi mesela burada 16. yüzyılda tamamlanan bu camide 19. yüzyılda tekrardan şöyle pandandiflerde görmüş olduğunuz barok tarzında bir tasarımlar yapılıyor ve bu tasarımlar Osmanlı döneminde olan tasarımlardan çok farklı. Görmüş olduğunuz gibi tabaklar içinde meyveler, binalar, çiçekler var. Yani gayet güzel ve başarılı bir tasarım olmuş. Evet, şu an kapının üzerinde Farsça bir beyit görüyoruz. Bu beyitte anlamında diyor ki aşıkların Kabe'si olan bu makam eksikler olarak gelenleri eder tam, yani eksik olarak gelenleri tam şeklinde gönderir anlamında bir mesaj veriyor. Şimdi isterseniz içeriye geçelim. Evet, şöyle gösterebiliriz. Bu müezzinlerin mahferidir. Bu mahfer imam mihrapta namazı esnasında namaz bittikten sonra tesbih çekerlerken müezzin buradan kontrol amaçlı hangi sıraya geldiklerini söyleme amaçlı bu şekilde burada durur ve imamın yaptığı tesbih sırasına göre buradan komut verir. Bu imamın bu şekildedir. Ondan sonra ilerleyip biraz daha minbere doğru geldiğimizde burada bir yazı görüyoruz.
Gördüğünüz gibi sarı mutfak bir mermer oyma ve kabartma işçiliğiyle güzel bir minber var burada. Minberin hemen üst tarafında bir yazı var. Bu yazıyı çevirecek olursak da burada bu hutbeyi dinlemek farzdır diyor. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde öğle namazları 4 rekattır. Yani farzı 4 rekattır. Fakat cuma günleri namaz kılmaya geldikleri zaman burada 2 rekat namaz kılınır. Ondan sonra imam burada hutbe verir, buraya çıkar, burada hutbesini verir. Bu da 2 rekat namaza eşdeğer olduğu için hutbeyi dinlemek, Kur'an'dan ayetleri dinlemek farzdır. Ondan sonra yani yakından bakıldığında bu çinilerin orijinal olmadığını anlayabiliriz. Yani o zamana kadar belki günümüze gelmemiş olabilir. O yüzden yeniden yapılmıştır. Şu yukarılarda yazan ayetler Hz. Zekeriya'nın Hz. Meryem'in yanına her gittiğinde bir yiyecek bulmasıyla ilgili ayetlerdendir. Ondan sonra mihrap imamın namaz kıldığı burada. İlginç olan şudur ki genelde her camide mihrapların üstünde ayetler miraç yani yükselmekle ilgili anlamlar içeren ayetler vardır. Fakat bu camide Allah'ın miracın ve tacın sahibi Peygamberimize salat et anlamını içerir o ayetimiz. Bu ayette yani Peygamber Efendimizin miracı ile ilgili bahseden bir ayetimiz vardır. Evet, camimiz bu şekilde dikdörtgen tasarımda tek katlı olarak, yani tabii Mimar Sinan'ın dönemlerinden önce olduğu için günümüze kadar gelmesi ve bazı tasarımları, yenilenen tasarımlarıyla gayet güzel bir şekil almıştır. Yani ve Osmanlı dönemlerinde Manisa'nın en önemli camilerinden biri diyerek burada noktalayabiliriz. Evet, şu anda Tıp Tarihi Müzesi'ne geldik. Eskiden nasıl tıp dağıtıcılar buradaymış, onları göreceğiz. Şimdi içeriye geçelim. Evet, fark ettiyseniz kapılardan eğilerek girdik. Bunun özelliği tabii önceden böyle saygıdan dolayı eğilerek gidip eğilerek dönmek amacıyla yapılmış kapıların boyutları o yüzden kısadır. Şimdi görmüş olduğunuz Nihat Yörükoğlu. Bu Manisa'nın Ulucami Mahallesi'nde dünyaya gelmiş önemli bir doktorlarımızdan birisidir. Daha sonrasında SSK'da, Sağlık İşleri Bakanlığı'nda, genel müdürlük tarzında bakanlıklarda çalışmıştır. Ve sonrasında 94 yılında maalesef hayatını kaybetmiştir.
Burada da görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde tıbbi aletlerin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Gerçekten korkutucu bir şekilde, yani çok korkunç aletlere benziyorlar ama ne yazık ki o dönemlerin şartlarıyla teknoloji o zaman ilerlemediği için bu şekilde meydana gelmiş. Gördüğünüz gibi önceden bunlar Osmanlı Türkçesi olması gerekiyor yazıları. Bu şekilde. Mesela bunu da gösterebiliriz hastaları tedavi yöntemlerinde. Burası da dağlama bölümü. Burada hastaları gördüğünüz gibi dağlama yöntemiyle vücudunda işlemler uyguluyorlar. Yani kadın yardımı yara üzerindeki ölü hücreleri temizlemek amacıyla da böyle yeşil sinek larvaları kullanılıyormuş. Ve bu günümüzde hala da kullanılmaktadır. Dağlama yöntemi de şu şekilde. Mesela atıyorum kadınlarda kasık bölgelerinde ağrı varsa oraya demirin ucunu ateşle yakıp oraya baskı, yani buna dağlama diyoruz. <laughs> Evet, kötü bir şey gibi gözüküyor ama o zamanın şartları dediğim gibi bu şekilde. Evet, şu anda göz cerrahı tedavisini görüyoruz. Aletler gerçekten çok korkutucu gözükse de başarılı sonuçlar elde aldıklarını görebiliriz. Aletleri gösterebiliriz. Yani yine kullanılan ilaçlar, tedavide kullanılan aletleri görebiliriz. Bu arkadaşımızın gözünde ur varmış ve ur almak için, yani çok sağlık bilgim yok, tıp bilgim yok. Mesela kulağına pamuk falan koyulmuş. Gözündeki uru alıyorlar. Büyük ihtimalle gözündeki kanlar kulağına girmesin diye pamuk koymuş olabilir. Çok mantıklı. Evet, burada da 41 çeşit baharatın oluştuğu safrandan limon kabuğuna, hardal tohumuna, zulumba, kerabiye, tarçın, çörek, yani birçok baharatın geçtiği macunumuzun yani görselini yapmışlar.
Evet, burada da akıl hastalarına tedavi olarak kanunlarla, neylerle, müzik eşliğinde rahatlamaları açısından, kafalarını yani nasıl diyeyim daha bir düzene sokma açısından, düzenlemeleri açısından kullanılan bir tedavi yöntemidir. Günümüzde yine kullanılabiliyor diyebiliriz. Burada da Cevher-i Şerif'e giriyoruz. İçeri zaten girdiğinizde bir baharat kokuları bunu hissedebilirsiniz. Bu ünlü yani Rodos doğumlu bir doktorumuzdur. Yani İstanbul Tıp Fakültesi'nde tamamlanıyor ve asker öğrenci olarak tamamlıyor. Genelde yaptığı çalışmalarda böbreklerle ilgilidir. Evet, Merkez Efendimiz macununu yaparken görseli aktarmışlar orada. Evet, tarih müzemiz de bu kadardı. Şimdi buradan çıkıp Ağlayan Kaya'ya gidebiliriz. Şu anda Ağlayan Kaya'mızın bulunduğu semtimize geldik. Burası Manisa'nın merkezlerinde olan bir yerimiz. Ağlayan Kaya aslında doğal aşınma sonucu oluşmuş bir kaya olsa da bunu Zeus'un taşa dönüştürdüğü Niobe'ye benzetildiği için buna Niobe, Ağlayan Kaya veya Ağlayan Kadın anlamına gelen isimler kullanılmıştır. Niobe, Splos Dağı'nın yörelerinde yetişmiş, doğmuş bir insandır. Tanrıdır bu arada. Ve Zeus'un eşi, karısı Hera, diğer bilinen ismi Leto ile birlikte çocuklukları bu yörede geçmiştir. Beraber geçirmişlerdir çocukluklarını. Yarı tanrı olan Tantalos'un kızıdır ayrıca Niobe. Ve zaman geldikten sonra Niobe evleniyor. Aynı zamanda Hera da Zeus'la evleniyor. Niobe'nin 6 tane kızı meydana geliyor ve çok yakışıklı 6 tane de erkek çocuklarını dünyaya getiriyor. Toplamda 12 tane çocuğu. Bazı rivayetlerde 14 diye de geçebilir. Ama bizim bildiğimiz 12 tane çocuğunun olması. 12 tane çocuğunu dünyaya getiriyor. Hera ile Zeus'un İki tane Artemis ve Apollon isimleri çocukları oluyor. Niobe birazcık böbürlenmeye falan başlıyor. İşte siz tanrı olduğunuz halde iki tane çocuğunuz var, benim 12 tane çocuğum var diyerek onlarla dalga geçmeye falan başlıyor. Bunlar bir süre sonra artık Hera'nın kulağına giriyor ve Hera gerçekten öfkelenmeye başlıyor. Artemis ve Apollon çocuklarına Niobe'nin çocuklarını öldürmesi gerektiğinden ricada bulunarak söylüyor, dile getiriyor. Zaten Sipilos'ta yörelerinde yetiştikleri için kız çocukları hep çiçek toplayanlar, işte erkek çocukları da avcılık yaparlar. Yani hep dağ çevrelerinde falan bulunurlarmış. Artemis altın yay ve okuyla kız çocuklarını öldürüyor. Ondan sonra Apollon da gümüş yay ve okuyla da erkek çocuklarını öldürüyor ve zaten bunlar dağın çevrelerine gelişiyor. Ondan sonra Niobe bunları gördükten sonra oturuyor yere. Zaten görmüş olduğunuz gibi böyle önü eğik, böyle hafiften eğilmiş, çökmüş bir kadın temsil ediyor. Ağlamaya başlıyor günlerce, asla ama asla kalkmıyor oradan, ağlıyor, ağlıyor, günlerce ağlıyor. Günlerce ağladıktan sonra artık Zeus böyle bir acı çekmesini istemiyor ve bu acıyı sonlandırmak için Niobe oturduğu yerde ağlarken onu taşa dönüştürüyor. Rivayetlerimiz bu şekilde ve şöyle bir rivayetimiz de var. Ağlayan kayanın gözlerinin olduğu kısımda bir oyuklar var ve önceden o oyukların içinde su sızıntıları olurmuş ve herkes işte taşa dönüştüğü halde bile ağlıyor düşüncesine kapılırmış. Fakat artık o sular akmamaya falan başlamış, kesilmiş. Ve şöyle bir şey de var. Manisa'nın sarı üzümlerinin ilk olarak Niobe'nin gözyaşlarından akarak bağlarda yetiştiği de söylenir. Evet, Niobe ağlayan kayamız bu şekilde.